İskenderun'da faaliyet gösteren Ağaslan Satranç Akademisi, bölgede görev yapan gazetecileri kulüp binasında ağırlayarak bugüne kadar gerçekleştirdikleri çalışmalar, elde ettikleri şampiyonluklar hakkında bilgilendirme yaptı.
2018 yılında kuruldu.
Toplantıda konuşan kulübün kurucusu ve baş antrenör Mehmet Kadir Ağaslan, Satranç Akademisi'nin 2018 yılında İskenderun'da kurulduğunu, satranç sevgisini yaymak ve çocukların analitik düşünme, sabır, özgüven gibi becerilerini geliştirmek amacıyla yola çıktıklarını ifade etti.
Ağaslan Satranç Akademi 2018 yılında kuruldu. Son 5 yılda 6 milli sporcu çıkardık. Türkiye şampiyonalarında Türkiye 6.'sı, Türkiye 8.'si, Türkiye 10.'su derecelerimiz var. Hatay'da yüzlerce öğrencimiz derece yaptı. Satrancı bir oyun, spor olarak değil, bir hayat biçimi olarak görüyoruz. Satrancı çok seviyoruz. Çocuklarımıza çok önemli katkıları olduğunu düşünüyoruz. Satrancın faydalarına gelecek olursak, çocuklar satranç oynadıkları zaman analitik düşünme ve zaman kontrolü, aynı zamanda düşünerek hareket etme, günümüzde çocukların teknolojiyle olan yakınlığını da satranç sayesinde biraz toparlayabiliyoruz. Satranç oynayan öğrencilerimizin akademik olarak da çok başarılı olduğunu görüyoruz. Bu sene 4 öğrencimiz İzmir'de lise kazandılar. Türkiye'nin en iyi liselerini kazandılar. Satranç çocuklarımıza gerçekten çok faydalı. Biz 4 yaşından itibaren çocuklara satranç eğitimi veriyoruz. Şu anda 100'ün üzerinde öğrencimiz var. Biz hem yüz yüze hem online eğitim veriyoruz. Öğretmenlerimiz hem Türkiye'den hem Azerbaycan, Türkmenistan'dan öğretmenlerimiz var. Şu anda Türkiye'de 14 tane Grandmaster var. Biz Grandmaster'la çalışıyoruz. İzmir'den, İstanbul'dan, Amerika'dan öğrencilerimiz var. Türkiye geneli yarışmalarda Türkiye şampiyonluk maçına çıkan öğrencilerimiz var. Bölgemizde 6 defa İskenderun'un çocukları 6 defa Türkiye'de ilk 12'ye girdiler. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Bölge olarak satrançta çok iyiyiz. Hatay deprem yaşamasına rağmen hala satrançta çok iyi. Hala bu sene de Ocak ayında Antalya'da Türkiye şampiyonamız var. Yine milli takım hedefiyle gideceğiz Ocak ayında. Yine hedefimiz ilk 12, belki ilk 3'e öğrenci çıkarabilmek. Satranç oynayan öğrencilerimizin matematiğinin çok iyi olduğunu görüyoruz. Satranç oynayan çocukların akademik olarak çok başarılı olduğunu gördüm. Hatta Türkiye son sınavda full yapan öğrencilerin bazılarının çok yakından biz tanıyorduk satrançtan. Yani %50, %60'ı satranç oynayan çocuklardan oluşuyordu Türkiye'de şampiyon olanların.